Günaydın, günaydın, iyi akşamlar, iyi geceler. Günün hangi saat diliminden bizleri izliyorsanız hepiniz hoş geldiniz. Ee, son sonbahar aylarına yaklaşıyoruz. Ee, bizim son sulamalarımız olacak. Hiç denemek nasip olmamıştı. Hep bir engel çıkmıştı. Ee, bugün beş litreyi kaç saniyede dolduracak hep beraber şahit olacağız. Bakalım, görelim. Bu bir benzin şişesi. En sonundan benzin getirmiştik motorlu benzinli motor için. Şu an panelli iki motor. Bakalım beş litreyi kaç dakikada dolduruyor, kaç saniyede hep beraber izlemiş olacağız. Yani e, iki motor daha yüksek su vermesini tahmin ediyorum ben. Hani daha canlı su atmasını tahmin ediyorum. Şu an borumuz bana göre küçük geliyor biraz. Bugün avometre kayıp, avometreyi buldum. E, avometrede ölçtüğüm değerler beş nokta altı amper olarak geliyor panelden. E, yirmi voltta elektrik gösteriyor. Yani üç motoru çalıştırmayacak ama yani denemekte fayda var. Yaz aylarında daha farklı olabilir. Şu an saat akşamüstü dörtte gün batımına yakın. Çünkü sonbaharda güneşten ters tarafa çıkıyor. Biz kuzey meyilli olduğumuz için güneşin etkisi daha zayıf. Kaç saniye olmuştur tahminen? Bir dakika oldu mu? Olmamıştır. Oy. Bunun için çok emek sarf ettim bugün. Panel güneş görmüyordu. Panelin yeri
Şu an hemen hemen bir dakika oldu.
panelin yerini değiştirdim. Motorlar emiş yapmıyordu. Motorların emişini düzelttim. Şu an damlama sulamamız açık. beş litre dolmak üzere. Bir dakikada, bir buçuk dakika olsun çok iyi ya. Çok iyi bir süre. İki motorda. Tek motorda çok bir şey fark etmiyor değil mi? Ve beş litre ağzına kadar doldu. beş litreyi bu sürede dolduruyor. Ben onu e, şey olarak, sayaç olarak oraya eklerim. Yani çok iyi bir süre. Yani tazik olarak da iyi. Şimdi anlatmam gereken bir şey. Bu motorlar, merak ettiğim başka bir şey benim şimdi. Motorların su basmaması lazım. Yeter.
Motorların özelliği şu an burada yeterli basınç alabilseydi beş litrede muhtemelen alamıyor. Bir yeterli basınç alsa otomatik basar. Çek var. Burayı suyu basamayınca otomatik stop ediyor aşağıda. Şu an motorlar aşağıdan çekmek üzere. Etmiyormuş. Yani motorların özellikleri öyle diye biliyorum. Belki yanlış bilgim var. Bunları tekrar araştırırım ben. O şekilde bilgim vardı. Yani onu da yağmur sensörüyle ayarlanabilir. Bu yukarı tanka yağmur sensörü koyarsın bir tane. Aşağı otomatikten bir tane şey koyarız. Kablo çekeriz. Çok bir masraf tutmaz ama sonuçta yapılabilecek bir şey. Yukarıda en tankın en üst
Boru küçük geliyor galiba. Biraz önce iki motor atmadan da bu kadar geliyor.
nasıl?
Tek motor vardı ya önce. O zaman da hemen hemen bu kadar geliyordu. Boru yetersiz geliyor muhtemelen.
İşte dediğim gibi boru biraz zayıf kalıyor gibi geldi. Zayıf kalsa biraz daha taze attırır yani. Ben bunu dört üç motor deneyeceğim. üç motor haftayı çalıştıracak mı onu deneyeceğim. Onun için gerekli malzemeleri alıp geleceğim. Buraya bir tane, iki tane daha T H almam lazım. Yaklaşık bir iki metre yakında boru almam lazım. Bakalım haftaya ne olacak? Haftaya denemek istiyorum ben. Yani e, bir dakika, bir dakika olsun, bir dakika beş çok. Biz bunu dört motor yaptığımızda bir dakikada olsun, iki dakikada on litre su. Yani çok çok iyi hesapları yaparız hep beraber. Ben orayı ekranı paylaşırım onları. Bakalım görelim nasıl olacak. Sen dur uğraş. Biraz önce bahsettiğim olay e, güz mevsimi, yani sonbahar mevsimi. Saat şu an beşe yakın, beş sularında. beş yazın saat bir seviye duruyor burada. Şu an iki saat daha erken batma hale geliyor. Gün o tarafa aldığı için, teraslı olduğu için teras, e, tankın daha
Güneş panelimiz.
güneş paneli. Güneş paneli ben buraya aldım. Bunu domuzları herhangi bir zarar vermesin. Paneli birazcık daha ileri anlıyorum. Şurayı yaslarsam o konuda paneli şuraya yatırabilir. Bakalım birazdan biraz daha daha devam ederiz. Kapatmazsa
Beceriksiz hocam. <laughs>
Bir taraftan buraya bir taraftan nasıl sabitleyeceğim? Toplabilen var ya, deleceğim yani. Tahtaya var, kapağı sabitleyeceğim.
Önce nasıl sabitlemiştin sen onu?
Önce tahta değil, şeyler vardı. Bunlar vardı.
He, diğer değnekler vardı.
Hı. Panelin ayakları falan onlar. Hepsini birlikte sabitledim. Sen video mu çekiyorsun?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Bir şeysi kaldı. Bak çalışmıyor hayat.
Ben sana dedim.
Biri çekmiyor.
Onda bir arıza var dedim. Çekmiyordur dedim.
Hava yaptım biraz önce. Ondan dolayı olabilir.
Olabilir.
Hava yaptım biraz önce, ondan kaynak. Bunu buraya nasıl sabitleyeceğiz şimdi ya? İşin o zor tarafı o.
Şu deliklerinden yapsan olmuyor mu? Bir de o şeyin tankın.
Rüzgar atar böyle. Üstüne taş koysak atmazdım. İp olsa ben her türlü sabitlerim. İpler hep bağlı. Bıçak da yok kesecek. Motorların ikisi çalışmıyor şimdi. Onu da ayarlayıp gidelim.
Olur, ayarlayalım kocam.
Karpuzlar istediğimiz kadar oldu.
Karpuzlar bilmiyorum gene alemdeler. Bir tanesi çok büyük vardı aşağı maldandan. Terasta. Ama buradan gözükür mü? Buradan imkansız. Teras şeklinde olduğu için. <laughs>
Bu yemeklerin karşılığını almak lazım.
Amin.
İnşallah. Allah'ın izniyle alacağız. İleride kayınçom çok yardım edecek değil mi?
Çok.
Ne mühendisliğiydi? Elektrik elektronik mühendisi mi?
Evet.
Övünmek gibi olmasın ama on mühendisi taş bastırırız.
<laughs>
Şimdi kalkıp ipimiz yeterince oldu. Şunu ya. Dur çekiyor şu.
Dedim ben sana onun su atışını bir şey derim.
Ya.
Çalışan su motoru durdu.
O iş bende. Hem taktiğini göstermiş olalım. Daha önce zor yollu yapıyorduk. Bugün kolay yolunu bulduk. Yani temiz su yapılabilir ama kirli suda ne kadar etkili bir taktik bilmiyorum. Siz temiz suda yapın.
Şimdi gelelim bu kısma.
Bağlantıyı çıkarabileceğim mi orada?
Çıkarırım ya. Aşağı ineceğim ya. Islanacağım yine.
Ben ıslatma da. <laughs>
Herkes kendini Müslüman ya. Yani.
Evet, bakımlıyoruz.
Hmm. İkisi de var, ikisi de var şimdi.
<laughs> Geliyor mu ikisinden de?
Hayır. Getirmesi benden ama. Sen çekmeye devam et. Öbürünü tava yaptıracağım. Öyle. Ha, öbür tava yaptıracağım.
<laughs>
Abi salladım birisinden geldi.
Hayatım çantam var, dikkat et.
Evet. Şu an ikisinden de geliyor.
Artık bitiriyorum kocam.
Hayır.
Babam arıyor. <laughs>
Arıyor.
Babam.
Tamam. Vakum bu şekilde oluyor. <laughs> Biraz uğraştırıyorum, çift motor olduğu için. Bu şekilde. Öbürünün borusunu kıvırdım. O zaten itemez oldu. Stop edecek devi, se-, dev seviyeye geldi. Onun motorunu kıvırınca öbürünü nefesini çektim. Yani bu daha kolay yolu. Önceden ben şey, şey diğer bir şekilde, e, üst, üstten borusuna su veriyorduk.
Su veriyorduk buradan.
O zor oluyor. Boruların mesafesi uzun olduğu için o zor oluyor. Şimdi daha iyi. Hepiniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olun, beğenin. Kanalımıza abone olun, like atın, beğenin. Hepsi ikisi de aynı şey ama <laughs> yorum yapmayı hiç unutmayın. Görüşürüz, hoşça kalın.